Evet arkadaşlar, oyun dünyasına hoş geldiniz. Mortal Kombat X'in hikayesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son D'Vorah'ta kalmıştık arkadaşlar. Şu böcek kadın, larva böcekler falan çıkartıyor bir taraflarında. <laughs> O böcekçi kadında kalmıştık. Lafı fazla uzatmayalım. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi devam edelim hikayemize. Bakalım neler olacak.
The Kuatan jungle.
Kuatan Ormanı mı?
At least two divisions of Tarkatan.
Tarkatan'ın ordusu var.
They're on the move constantly to avoid detection. That's not far. Maybe 200 kilometers.
Çok uzak değil. Buraya 200 kilometre uzaklıkta.
You know what to do. Yes, ma'am. Good luck.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Blade out.
İyi şanslar. Blade kapattı.
You have new information from Earthrealm?
Yeni bilgiler aldınız mı dünyadan?
Kano talked.
Kenny konuştu.
Gave us the details on Mileena's location.
Mileena'nın yeri hakkında bize bilgiler verdi.
She has the amulet, but she's got a lot of protection.
Onda amulet var. Ve korumaları var etrafında.
We will strike immediately.
Hızlıca saldırmamız lazım ona.
Perhaps a two-pronged approach. The army will engage Mileena, distract her, but this one retrieves the amulet.
İki planım var. Ordu Mileena'nın dikkatini dağıtsın. Ve ben amuleti alayım.
Not alone. This one's coming with.
Hayır, yalnız olmaz. Ben de seninle geleceğim.
Stealth is of the essence.
Gizlilik esastır.
Did you not hear me?
You may assist in the main strike.
Ben duymadın mı?
D'Vorah, we will grant their request, and I will finally be rid of Mileena.
Saldırmamız lazım. D'Vorah. Onların dediklerini yapacağız. Ve sonunda Mileena'nın işini bitireceğiz. 5 yıl önce.
This one understands your logic, but does not reach the same conclusion.
Sizin mantığınızı anlıyorum ama bu benim aklıma pek yatmadı.
Like others, this one is not pleased with Mileena as but it is not clear your crew will succeed.
Diğerleri gibi ben de Mileena'nın yönetiminden hoşlanmıyorum.
That is why I invited our Zaterran friend.
Bu işi başarmamız lazım. İşte bu yüzden Zatar'ın dostumuzu çağırdık.
Listen and join us.
Dinle ve bize katıl.
I know things about Mileena.
Mileena hakkında bazı şeyler biliyorum.
Her troubled rule will fall in the telling and pave the way for Kotal.
What would you know that?
Onun hakkında bilgiler biliyorum. Nedir bu bilgiler? Aha, bastılar.
Ah, there they are.
Aa, demek buradasınız.
Three of your fellow counselors, whispering like handmaidens.
3 kişi burada neler fısıldaşıyormuş böyle.
About what, I wonder?
If only you would hear our counsel.
Merak ettim.
As war with Netherrealm looms, I have urged detente with Earthrealm.
Netherrealm savaşı hakkında konuşuyorduk. Ve dünyanın geleceği konusunda.
And I've told you I would sooner die than treat with my father's murderers!
Yalan söylemeyin.
You refuse practical solutions to credible threats.
Babama ihanet edenlerle işim olmaz.
You endanger the realm.
Bu savaş yüzünden oluyor her şey.
And sedition does not.
Bitirmemiz lazım bu savaşı.
Speak your last, before I have your tongue.
Son konuşmanı yap. Dilini koparmadan önce.
You are not Shao Kahn's true heir.
Sen Shao Kahn'ın gerçek varisi değilsin.
She is a construct formed in Shang Tsung's flesh pits.
Sen bir yaratıksın. Shang Tsung'un laboratuvarında yapılmışsın.
Your best claim to the Throne is moot.
O tahtı hak etmiyorsun sen.
How dare you? I succeed Shao Kahn by his decree!
Buna nasıl cüret edersin? Ben Shao Kahn'ın varisiyim.
Succeed him you have, but Outworld demands new leadership.
Evet olabilirsin. Ama Outworld'un yeni bir lidere ihtiyacı var.
From you, Aztec fool!
Sen mi? Oştek aptalı.
Kill him!
Öldürün hepsini.
This one serves Mileena no longer.
Artık Millenar'a hizmet etmiyorum ben.
You will defend your Empress!
İmparatoriçenizi savunun. Seni yaratık. Shao Kahn öldü. Kim istersek ona hizmet ederiz artık biz. Aha, ortalık karıştı. Oğlum iç savaş çıktı lan. Gerçi iç savaş hala devam ediyor da. Birbirlerine saldırıyor bu Outworld'dakiler. Yani dış dünyadakiler dostlar.
Still, you follow Mileena.
Hala Mileena'yı mı takip ediyorsun?
Shao Kahn conquered I owe him my loyalty.
Shao Kahn topraklarımı aldı. Ona sadakatimi göstermem lazım.
Honor his will.
Bu onuru ona borçluyum. Lan başlayayım senin onuruna. Baraka. Lan blokluyor manyak. Ha. Lan it. Uf köpek ya. Başlarım.
Feel I sting.
Orasından burasından bıçak çıkarıyor. Hıyar. Ha. Dur lan Baraka manyağı. Lan it ne yapıyor? Of köpek ya, tam bitirmiştim ya. İtin kuduracağı tuttu. Lan tam basıyordum ateşi. Senin bıçağını var ya Baraka manyağı. Ulan bu D'Vorah nasıl bir karakter? Hadi lan.
Accept your fate.
Lan yapamadım. Of hadi ya. Hah. Yat aşağı Baraka.
You suffer, we enjoy.
Kel kafanı tokatlarım senin. Lan it spamlıyor. Ulan Baraka, ulan Baraka.
Feel I sting.
Accept your fate.
Lan yemedi. Nasıl bir hayvan bu? Lan o kılıç nasıl yetişti bana? Of hayvan. Hayvan ya. Lan nasıl kaçırırım? Bu nasıl bir X-ray? Sıçayım X-ray'ine. Neyse hallettik ya. Oh. Lan biraz zorladı beni bu he. Lan yapamadım. Fatalite mi varmış lan burada? Tuşlara bastım ama. Yapmadı hayret. Aman çok da önemli.
Baraka is dead.
Fatality'den bol bol ne var? Baraka öldü.
Your last ally has left you.
Son kalan sensin.
Take her away.
Götürün bunu.
We would serve the new ruler of Outworld.
Outworld'un yeni efendisine hizmet edeceğim.
Then you serve Kotal Kahn.
O zaman Kotal Kahn'a hizmet edeceksin. Ulan X-ray'ini yapaydım bir iyiydi şu D'Vorah'ın da en azından göstermek amaçlı size arkadaşlar. Neyse yaparız sanırım daha ya. Biraz sıkıntılı X-ray'i sanırım bu karakteri. Ya sıkıntılı derken uzaktan indirmek gerekiyor X-ray'i.
There.
İşte.
Here to surrender, traitor?
Buraya teslim olmaya mı geldin hain?
You speak of treason. This one knows you desire the throne.
Tahta gözün olduğunu biliyorum.
Why serve Mileena?
Neden Mileena'ya hizmet ediyorsun sen?
I advise her. Stealing the amulet was my genius.
Onun danışmanlığını yapıyorum.
It kills her each time she uses it.
Bu plan benim fikrimdi. Bu kullandığı madalyon onu tüketiyor.
As both sides diminish, you fill the void.
İçten içe öldürüyor.
Exactly my plan.
Demek planın buydu. Evet planın buydu.
A shame you won't see its fruition.
Sen de boşluk kullanacaktın. Bunu göremeyecek olman üzücü. Ulan yıldırımına... Ulan! Of çakamadım ya. Ne güzel Tarzan gibi sallanacaktım. Hadi ulan hadi.
Ben seni var ya. Of! Lan! Lan gerizekalı! Sıçayım X-ray'ine D'Vorah'ın. Nasıl bir X-ray'i var lan bu karının? İlla bir sinir bozucu bir şey olacak değil mi?
Feel I sting.
Başlayacağım X-ray'ine de şeyine de he. Ah! Dur lan bir. Hadi saplayarak yıkayayım seni.
Excruciating death. This one is pleased to end you.
Ne oldu lan? Ha, birebir mi? Lan hayvanın X-ray'i birikecek, o sıkıntı. Geriyor beni biraz. Lan benim X-ray niye birikmiyor? 2 saattir. Bir kere daha gösterebilirsem sırf onun için uğraşıyorum ama. Lan göstereceğiz diye de ölmeyek de. Oh! Lan ne yaptım öyle? Oh be! Yat aşağı. Elini yere serdim.
Your schemes end here.
İşim bitti şimdi.
Leaving without your friend, D'Vorah?
Arkadaşını almadan mı gidiyorsun D'Vorah?
Your people believe we avoided your island out of respect for your solitary nature.
Doğal ortamını bulmuşsun sanırım ormanda.
They just didn't like you.
The Kytinn do prefer solitude, which I will achieve momentarily.
Çık. Kes de geç karşıma. Tanya.
Feel I sting.
Ha işte bunu yapmayı istiyordum be. Bir de X-ray yapabilirsem efsane olacak. Lan. Ha, X-ray'i buradan falan oturtmak lazım sanırım. Mesafeli bir şey. Biraz zor. Ama dur bakalım dur.
This one is pleased to end you.
İlla yakalarım diye düşünüyorum. Yakalayamazsak da sağlık olsun. Lan ah! Of ya. Kaçamadım.
Lan ne yapıyor?
Burn, fool!
Ha. Dur bir lan, bir dur. Lan blok ya. Yapacağınız işin içine.
Now two Edenians will die.
Şimdi iki Edeniyalı ölecek. Çıkarttı lan. Ne denir buna? İğnelerini.
I know you said you weren't friends, but you're not killing them.
Büyük iğnelerini. Hayır, onları öldürmeyeceğiz.
That's fine, by the way.
Hadi gidip işimize bakalım.
Very well. Let us go.
Tamam o zaman gidelim.
Step aside.
Kenara çekil. Böceklerini saldı duvara. Lan bu böcekler kilit açma yeteneği de mi varmış?
That is really disturbing.
Bu gerçekten iğrenç.
D'Vorah!
D'Vorah.
This one knew you would not stray far from the amulet.
You took my Now you wish to steal my means of reclaiming it?
Amuletten uzak kalamıyorsun değil mi? Tahtıma saldırıyorsun.
Neither was meant for you.
Who are you to say? I will take something of yours.
Kiminle konuştuğuna dikkat et.
Your life!
Senin hayatını alacağım. Dur lan Mileena. Kimin hayatını alıyorsun sen? Gerçi D'Vorah'ın hayatını alsan bir şey değişmez de. Kotal Kahn'ı indirmen lazım. Ben sana söyleyeyim kızım. Asıl imparator o yani. Ne yapıyor lan bu Mileena? Hadi lan bir X-ray istiyorum sadece ya. Çok mu şey istiyorum? Ha işte bu be. Oo.
As you suffer, me enjoy.
İşte bu kadar be. Yeter lan.
Feel my sting.
Of ya. İndiremedim dur. Dur lan Mileena. Kadın coştu ha. Dövüşürken kuduruyor bir anda. Ya bunlara bakayım sen bir Mileena. Of, indirdim aşağı. <laughs> Of, ne biçim tekmeydi lan o. Suratımı kırdı. Ha! Ayağımı soktum ağzına. Yat aşağı Mileena. Başıma bayağı dert oldun.
This one will enjoy your death.
Seni öldürmekten keyif alacağım.
Enough of your prattle. Finish me, that I may join my father.
Yeter artık. Bitir beni. Ve babama katılayım.
You do not deserve death by an emperor's hand.
Bir imparatorun elinden ölmeyeceksin sen.
Instead, I give the honor to my worthy First Minister.
Bu onuru ilk danışmanıma veriyorum. İlk bakanıma. Ve of. Ne yapıyor lan? Midem bulandı ya. Bu nasıl bir sahne böyle? Ulan böcekçi kadın.
The rebellion is over.
İsyan bitti.
Well, thanks for that.
Tamam. Bunun için teşekkür ederim.
I know I'll never eat again.
Artık bir daha yemek yemeyeceğim galiba.
With your leave, we're gonna head back to Earthrealm.
Biz ayrılıyoruz.
Put the amulet back where it belongs.
Bu madalyonu dünyaya götürmemiz lazım.
The hell are you doing?
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen Kotal Kahn'a hakikaten?
Earthrealm cannot be trusted to protect the amulet.
Earthrealm'a madalyonu koruması için güvenemem.
It will remain with me.
O bende kalacak.
The Reiko Accords require that you...
The Accords no longer concern me, but you may prove useful when Raiden comes for this.
Reiko kuralları ne oldu? Reiko kuralları artık umurumda bile değil. Eğer Raiden bunu istiyorsa gelip alması gerekiyor. Ve siz bunun için bu işte işime yarayacaksınız.
This one deceived them. The amulet is in Kotal Khan's possession.
Amulet Kotal Kahn'da.
You can retrieve it.
He trusts no one else to transport it.
Alamadın mı?
Keeping you close to the Outworld throne these many years has proven most fortuitous, D'Vorah.
Kimseye vermiyor, güvenmiyor. Hiç kimseye güvenmiyor. Seni Earthworld tahtına yaklaştırarak iyi bir iş yapmışım ben.
They never suspected one of their own to be a disciple of our Lord.
Hiç kimse senden şüphelenmedi bile.
This one lives to serve Shinnok.
Ben Shinnok'a hizmet ederim.
You have done well. Now bring it to me.
İyi iş yaptın. Şimdi onu bana getir.
Without delay, Quan Chi.
Sadece bir gecikme Quan Chi. Dert etme, o iş bende, dedi D'Vorah. Ulan it Quan Chi. Aha. Sindel, Kitana.
Master. What news from Outworld?
Kung Lao.
Shinnok will soon be freed. We make for my fortress.
Shinnok yakında özgür kalacak. Bu esnada şeyimize gidelim. Benim kaleme gidelim. Lan Liu Kang'i, Kung Lao'yu, Sindel'i, Kitana'yı hepsini dönüştürmüş manyak Quan Chi. Büyüsüyle diriltmiş hepsini.
Is there a problem?
Bir problem mi var?
Two problems.
İki problem var. D'Vorah'a bak sen ha. Kotal Kahn'a ihanet ediyor.
Amulete çöktü. Cepledi onu. O Jax. Sonunda kendini gösterdi Jax. Çiftçi mi olmuş?
Your wife told me I'd find you in here.
Karın seni burada bulabileceğimi söyledi.
You and Vera have a nice chat?
Sen ve Vera'nın iyi bir sohbeti oldu sanırım.
Always.
Her zaman.
Is that a national? I haven't seen one this...
Bu ulusal mı?
You didn't come here to discuss farm implants.
Bunu daha önce buraya implantları konuşmak için gelmediğini biliyorum.
All right.
Tamam.
I'll cut to the chase.
Kısa keseceğim.
I need your help.
Yardımına ihtiyacım var.
My help?
I know.
Benim yardımım mı? Biliyorum.
I don't have any right
You
Bunu istemeye hakkım
to...
knew what I wanted.
yok.
Jackie volunteered. She came to me.
Jackie bu yolu seçti. Bizim gönüllü olarak geldi.
I know.
Özel birliğe. Biliyorum.
Listen, I get why you didn't want Jackie joining SF.
Dinle.
Why you retired.
Buraya Jackie'yi konuşmak için gelmedim. Neden emekli oldun sen?
I mean, if I had to live with memories of being one of Quan Chi's thugs, I would have eaten a gun a long time ago.
Yani demek istediğim Quan Chi'nin adamlarıyla savaşmıştık uzun zaman önce.
Well, you know Vera. She never would have allowed that.
Vera'yı <laughs> bilirsin. Böyle bir şey istemez hiç.
So what is it you need help with? The Outworld refugees?
Ne yardımına ihtiyacım var?
Worse, Shinnok's amulet.
Ne istiyorsun benden? Shinnok'un madalyonu.
Mileena has it.
Milena'da. Ulan.
And we've gotten word from Sareena that Quan Chi has resurfaced in the Netherrealm.
Serena'dan aldığımız bilgilere göre Quan Chi <clears throat> Netherrealm'da görülmüş.
He shows his face after 25 years, just as Shinnok's amulet is in play.
25 yıl önce görünmüştü o.
That's not a coincidence.
Shinnok'un madalyonuyla mı oynuyor?
That's why I need you.
Onu durdurmamız lazım.
Your Quan Chi expertise.
İşte bu yüzden buradayım. Sen bir Quan Chi uzmanısın.
We wouldn't reactivate your commission. You'd be an observer.
Sadece bir gözcü olacaksın. Senin istediğimiz bu.
Cage.
Cage.
Jax.
Jax.
What is it?
Just wanted to see if maybe...
Ne oldu?
You could help close the sale?
Sadece görmek istedim.
Yeah, because that worked out so well last time.
Satışların nasıl gidiyor?
Can't blame a guy for trying.
Kötü gidiyor ben. Kötü gitmiş satışların.
We need you, Jax.
Denemedim diyemezsin en azından.
Help me capture Quan Chi.
Sana ihtiyacımız var Jax.
None of us is safe if he gets near that amulet.
Quan Chi'yi yakalamak için. Ve madalyonu almak için. Madalyon almak için.
So where's Jackie in all this?
Outworld. With Cassie's team recovering the amulet.
Jackie nerede? Earthworld'de. Cassie'nin takımıyla gitti.
She'll be fine.
O iyi.
We expect to hear mission accomplished follow soon.
Görev tamamlandı. İrtibatını duyacağız yakında. Ha, görev tamamlandı al. Nah tamamlandı görev. Johnny ve Sonya'nın hiçbir şeyden haberi yok.
So what you guys think?
Çocuklar yakalandı. Ne düşünüyorsunuz?
They gonna kill us?
Bizi öldürecekler mi?
They would have done it by now. Unless Kotal Khan's planning on having us as guests at the Colosseum.
İsteselerdi yaparlardı şimdiye kadar. Kotal Khan'ın özel misafiri olarak Kolezyum'da tutulacağız herhalde.
Well, if they don't Kill us, my mother will.
Kozuma gideceğiz sonunda.
Me, at least.
Tough being the general's daughter?
Annem beni öldürecek.
<sighs> You have no idea.
Generalin kızı olmak kötü olmalı sanırım.
I do.
Hiç düşündüğün gibi değil.
My great whatever grandfather took down Shang Tsung, saved Earthrealm.
Evet. Büyük büyük babam Shang Tsung'u ele geçirdi ve dünyayı kurtardı.
How often do you think that comes up at family gatherings?
That was 600 years ago.
Bu 600 yıl önceydi.
And yet, you'd think it happened yesterday.
Daha dün gibi hatırlıyorum.
No pressure there. I've trained all my life.
Tüm hayatım boyunca çalıştım.
Can fight my way out of nearly anything.
Dövüşerek halledebilirim çoğu şeyi.
But I still feel like a second-rate Cage.
Ama kendimi ikinci bir Cage olarak hissediyorum.
At least you grew up with people expecting things from you.
En azından sizin başınızda aileniz vardı.
I thought you and your dad were best friends.
Now, he was a no-show for a long time.
Babanla arkadaş değil miydin sen? Hayır, ona uzun zamandır yüzünü bile göstermiyor.
I can relate.
What was that like growing up, having an ex-Revenant father?
Sen?
Jin. No, I'm asking.
Baban Revenant oldu.
Couldn't have been easy.
Hayır, sadece soruyorum. Kolay olmasa gerek babanın yanında yetişmek.
He was just a bit overprotective.
Sadece çok korumacı biri.
When I joined SF, Mr. Cage insisted on being the one to tell my dad.
SF'ye katıldım çünkü Cage'e babam söyledi.
He thought it'd feel smoother. <laughs> I'll never forget that day.
Eksi arkadaştı. O günü unutamam.
My dad came home with a broken jaw.
<laughs> Babam kırık bir kavanoz gibiydi.
All right, I got this.
Tamam. Bu iş bende. Siz sakin olun.
You've got what exactly?
Trust me.
Nasıl yapacaksın? Güven bana.
Away from the bars.
Parmaklıklardan uzaklaşın. Helal lan sana Takeda. İndirdi adamı.
How'd you do that?
Bunu nasıl yaptın?
I overloaded his senses. Only worked at short range.
Duygularını aşırı yükledim.
Being the son of a telepath has its perks.
Kısa mesafede iyi çalışıyor. İşte telepati yeteneği çok güzel bu yüzden.
I didn't used to think so.
Ya bence öyle değil. Yani bilemedim. Chapter 7. Takashi Takeda. Arkadaşlar şimdilik burada kalalım. Bayağı aksiyonu güzel bir bölüm oldu lan. Ulan fatality yapabiliyormuşuz ya hikaye bölümünde. Tuşa bastım yapmadı. Hayret bir şey ya. Yapması gerekiyordu bence ama bilmiyorum. Bir tuşa eksik bastım sanırım. Neyse dert değil ya. Çok da dert değil. Fatality'leri gösteririz ileride ya daha. Daha yolumuz uzun dostlar. Bayağı da ilerledik bu arada hikayede. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Şimdilik burada kalalım dostlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın dostlar.